Kongremizde aday olan arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyor. Aramıza yeni katılacak arkadaşlarımıza AK Parti siyasetine hoş geldiniz diyorum.
Recep Tayyip Erdoğan'ın işaret ettiği Ömerleri bu salonda görüyorum. Siyasi makamlarında sebepsiz zenginleşmemiş, maddenin sultası zamanın hükmü altında ezilmemiş, vehme kapılmamış, sevdasına ruh, mücadelesine inanç, ömrüne dava katan Konya'mızın ak gençlerini, Konya'mızın Ömerlerini görüyorum. Allah sizlerden razı olsun.
O gün AK Parti yola çıkarken Sayın Cumhurbaşkanımız artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek yola çıkmıştı. O gün hızlı trenden, duble yollardan, stadyumlardan, metrodan, Marmaray'dan bahsederken bir kısım bunlara hayalleri yetişmeyenler adeta sadece Türkiye'ye huzur ve mutluluk getirin, siyasi istikrarı sağlayın yeter diyorlardı. Bugün gelinen noktada elhamdülillah bunların hepsinin gerçekleştiğine şahitlik ediyoruz.
Bir taraftan nöbetine devam edecek ve bugün de nöbet devralacak olan Mustafa Selman Avcı kardeşime ve oluşturduğu listesine Rabbimden kolaylıklar diliyorum. Daha büyük başarılara imza atmalarını niyaz ediyorum. El ele, gönül gönüle verirsek Allah'ın izniyle ulaşamayacağımız hiçbir hedef yok. Hepsine tek tek ulaşırız. Geçmişte bunun örnekleri vardı. Tarih bunlarla kayıtlarına geçmiş. Bugünü de geleceğe taşıyacak bu özgüveni bizlere vermekte. Ben tekrar 6. olan genel kurulumuzun başta gençliğimiz olmak üzere Konya'mıza, partimize ve aziz milletimize hayırlar getirmesini diliyor. Katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyor. Allah'a emanet ediyorum.
Kim derdi ki bugün Libya'da, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de, Irak'ta ülkesinin menfaati için büyük bir güçle operasyonlarını gerçekleştiren Türk ordusu her yerde mazluma umut olacak, ülkesinin hukukunu, hakkını savunacak. Kim derdi ki bu ülke bir gün büyük bir doğalgaz rezervi bulacak, nükleer santral inşa edecek, yerli otomobil fabrikası açacak. Kim derdi ki bizim ürettiğimiz İHA'larımız, SİHA'larımız dünyadaki bütün savaş denklemini değiştirecek ve kim derdi ki 30 yıl Ermeni işgalinde kalmış Azerbaycan'da, Karabağ'da Türk SİHA'ları sayesinde, Türkiye'nin büyük desteği sayesinde Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimiz özgürlüğüne kavuşacak.
Liderler ve iktidarlar asla gençler için ellerini taşın altına koymamışlardı. Şükürler olsun ki Allah'ın inayetiyle gençlerin halinden anlayan, gençlerle her daim bir araya gelen ve her şeyden önemlisi gençler için elini taşın altına koyan bir liderimiz var. İktidara geldikten sonra pek çok problemi, sorunu hızla çözüme kavuşturduk. Ve gençlerimizin hayallerini, umutlarını, kendilerini keşfetmelerine imkan verecek her türlü hizmeti gençlerimize sunduk.
Özellikle gençlerin ciddi sıkıntılar yaşadıklarına, itirazlarını yüksek sesle dile getirdiklerine şahit olduk. Hamdolsun Türkiye bu süreci hem sağlık altyapımızın ve sistemimizin gücü hem de devlet ve millet olarak birlik ve beraberliğimize sımsıkı sarılmamız sayesinde en az sıkıntıyla geçiriyor. Bu konuda en büyük desteği gençlerimizden alıyoruz. Çoğu gençlerden oluşan sağlıkçılarımız fedakarca çalıştılar. Çoğu gençlerden oluşan öğretmenlerimiz evlatlarımıza uzaktan eğitim yoluyla sahip çıktılar. Çoğu gençlerden oluşan gıda tedarik zincirlerimizde görev yapanlar vatandaşlarımıza kesintisiz hizmet verdiler.